Geze Göre Türkiye YouTube kanalının kıymetli takipçileri, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi kanalımızda gezdiğimiz yerleri, gördüğümüz mekanları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şu an için ağırlıklı olarak Elazığ iline ait videolar çekiyorum. Tabii olarak bu çekimlerimde ilimizin yemek kültürü de önemli. Her şehrimizin kendine has bir yemek mutfak kültürü var. Elazığ ilimizde benim çok beğendiğim bir uygulama var. Ben buna kasap mutfağı ismini koydum. Burada neredeyse tüm kasaplarda her çeşit yemek yaptırmak mümkün. Sadece ne yemek istediğinize karar verin yeterli. Kasabınız hazırlar, pişirir, geriye size afiyetle yemek kalır. Bu videomuzda ise Kahramanmaraş ilimize ait bir yemek yaptıracağız. Biz önceden siparişimizi verdik. Hazırladığı yemeklerin lezzetini daha önceden bildiğimiz kasabımıza geldik. Bakalım ustamız bizlere bugün nasıl bir yemek hazırlayacak? Buyurun hep birlikte izleyelim.
Eli böğründe nasıl yapılır? Öncelikle etimiz kontrfile. Etin önce işlemesine geçelim. Sonra da soğanı, patatesi, biberi, domatesi, sarımsağı ve sebzesiyle hazırlayacağız. Derseniz öncelikle eti işlemeye başlayalım. Eti işledikten sonra da sebzelerini işlemeye başlarız. Şöyle küp şeker gibi etimizi tepsimize dizmeye başladık. Sosunu vereceğiz. Tepsimize etimizi dizdik. Şimdi sebzesini işlemeye başlayacağız. Öncelikle çeri domateslerimizi yanlarına yerleştiriyorum. Yemeğimize eli böğründe deme sebebimiz şöyle iki kalp biçiminde olduğu için Elazığ yöresinde eli böğründe derler. Maraş'ta ise şöyle daha düz ve bukramlı kare, dikdörtgen biçimde dizdiği için yan yana derler ete. Şimdi soğanlarımızı işlemeye başladık.
Videomuzu izlediyseniz beğeni yaparak, yorum yazarak, kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Kanalımızda görmek istediğiniz konu başlıklarını, görmek istediğiniz yerleri yorumlarda belirtirseniz bizler de sizler için bu videoları hazırlamaya devam ederiz.
Evet, eli böğründe tepsimiz şu anda hazır. Üzerine kuyruk yağı veya isteğe göre tereyağı kapatılır. 4 saat fırında kaldı piştikten sonra yemeğimiz hazırdır. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun.
Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, sağlıcakla kalın.